Coğrafi bilgi sistemi içinde koordinat olan bir veri grubunun, e, verinin bir sunucuda tutulması, bir veri tabanında oluşturulması, bu veri tabanının içindeki birbirleriyle olan ilişkileri, sorgulama, analizlerinin doğru tasarlanması ve uygulanması, akabinde bu veri setinin ya da bu ilişkilerin, bu analizlerin web tarafında yayınlanması ile, ile devam eden sunucu tarafından web tarafına kadar birçok aşamayı kapsayan kocaman bir sistem. Belediyeler bu yaklaşımı ellerinde mekansal verinin olduğu her alanda kullanabilirler. E, genelde kent bilgi sistemlerinde kullanıyorlar. E, su, atık su e, gibi e, konularda kullanıyorlar. Yani numaratajın, işte kapı numarasının olduğu e, analizlerde kullanıyorlar. E, kentlerle ilgili e, imar planlarında kullanabiliyorlar. E, buradaki analizlerde kullanabiliyorlar. E, bunun yanında e, aslında sosyal yardımlaşma tarafında çok güzel kullanabilirler. Ya da çeşitli yeşillendirme, okul yapımı, park yapımı gibi kararların da verilmesini aslında kullanabilirler. Belediyelerin üretici yapay zeka alanındaki potansiyeli çok yüksek. Çünkü belediyelerin elinde çok ciddi bir büyük veri var. Big data var ve bu büyük veriden zamansal olarak çıkarılacak, çıkarılabilecek sonuçların muazzam kazanımları olabilir. Birkaç tane örnek vermem gerekirse aslında kurumlar bu kameralarla ve işte trafik ışıklarıyla vasıtalarıyla aldığı veriler üzerinden trafik verilerini doğru analiz edebilirlerse önümüzdeki üç yıllık, beş yıllık, on yıllık projeksiyonlarda nasıl bir yol yapısına geçmeleri gerektiği ya da nasıl bir yatırım yapmaları gerektiğini kestirebilirler ve hesaplayabilirler. Öte yandan şehrin demografik yapısı, şehrin büyüme yönüyle ilgili ve nasıl bir büyüme projeksiyonu ve planıyla ilerleyeceklerini, bunun yanında bu büyüme projeksiyonu ile ilgili nasıl bir altyapı yapması gerektiği, altyapı çalışması yapmaları gerektiği ile ilgili kararları da yine bu e, üretken yapay zeka üzerinden gelecek tahminlemeleriyle yapabilirler. Bir başka konu sürdürülebilirlik konusu. Yerel yönetimlerin su varlıkları, doğa varlıkları, bunların yıllar içindeki değişim ve dönüşümünden e, bu su varlıklarını ve e, doğa varlıklarını korumak, e, genişletmek e, ve hava kirliliğiyle gibi konularla mücadele etmek konusunda da aslında çok güzel çalışmalar gerçekleştirebilirler.